Sallu ala habibina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme fasalli ve sellim ve barik ala hâzâ nebiyyil kerim ve Rasul seyyid senedil azim zil kalbil rahim Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendim, Ebu Şeyh'ten bir şey anlatmak aslında bizim haddimize değildir. Fakat ama Şeyh Muineddi'nin emri üzere inşallah birkaç şey anlatmaya gayret edeceğiz. Ebu Şeyh Muş'un bir köyüne düğüne gidiyor. Medeni Bek oradadır. Medeni Bek, Kör Hüseyin Paşa'nın yeğeniydi. Bizim yaştan daha ileri olanlar bilirler. Dayısını Halep'teki Zekeriya Aleyhisselam'ın camisinde öldürdü. İkindi namazı kılarken öldürdü. Sonra hapse girdi, çıktı neyse. Ebu Şeyh de düğüne davetlidir. Ebu Şeyh düğüne gidiyor. Medeni Bey diyor ki efendim, benim 4 tane şer'i sualim var. 20'ye yakında burada hocalar var. Ben hepsine sordum. Herkes ayrı ayrı cevap verdi. Siz şimdi gelmişken istiyorum ki size sorayım ve en sahih cevabı sizden alacağımı biliyorum. Ebu Şeyh buyurur ki, eğer buradaki hoca efendiler kitaba göre konuşmayı kabul ederlerse hay hay. Etmezlerse bu mevzulara girmeyeceğim. Tabi hocalar, tabi efendim buyuruyorlar. Ebu Şeyh başta tuhfe olmak üzere birkaç tane fıkıh kitabı getiriyor. Medeni Bey'in soruları ne soruyor yine? Birinci Hoca Efendi'ye soruyor. Nasıl cevap verdin? Efendim şöyle şöyle cevap verdim. Tamam falan kitapta vardır. Öbürüne, öbürüne, öbürüne hepsinin cevapları aslında kitaplarda vardır. Ama buyurur ki bunların hepsi kıldır. Bunlar zayıf kavlerdir. Bunlarla amel edilmez. Hatta falan kitabın falan sayfasındadır buyuruyor.
Sonra Tuhfe'yi açıyor ve orada en sahih kavli söylüyor. Medeni Bey o kadar seviniyor ki, efendim diyor, ben şimdiye kadar falan kimselerin müridiydim, şeyhlerin müridiydim. Bundan sonra benim şeyhim sensin. Ebu Şeyh tebessüm ediyor, diyor hayır hayır, yani sen yine şeyhlerine tabi ol. Sen yine onlara mürid ol. İşte Ebu Şeyh'in hem ilmi hem de güzel ahlakı. Ebu Şeyh'le bir şeyhin, estağfurullah, Ebu Şeyh Şerefeddin ile bir şeyhin arası biraz bozulmuş. O arası bozulan şeyh de bir ağaya gidiyor. Efendim diyor, sen bir ziyafet ver. Şeyh Şerefeddin'i de davet et. O da gelsin, biz de geleceğiz. İnşallah belki orada aramız düzelir. Peki diyor. Ziyafeti hazırlıyor. Ebu Şeyh Şerefeddin de davet ediyor. Ebu Şeyh Şerefeddin daveti kabul ediyor. Ama o davete gelen zata diyor ki, git kendisine söyle. Benden daha büyük bir şeyh midir? Benden daha fazla alim midir? Benden daha fazla yiğit midir? Bunu kendisine söyle. Peki efendim diyor. Geliyor şeyhe söylüyor. Şeyh ayağa kalkıyor. Kendi müritlerinin arasında vallahi diyor ben onun kadar büyük şeyh değilim. Bunu kabul ediyor. Onun kadar büyük alim de değilim. Onun kadar yiğit de değilim. Ertesi gün Ebu Şeyh Şerefeddin davete geldiğinde kendisi de şeyhe aynı şeyi soruyor. Şeyleri soruyor. Şeyh yine aynı şekilde cevap veriyor. Peki diyor, bunları niye bana soruyorsun, niye demiyorsun? Efendim niye soruyorsun diyor o zaman. Bak diyor, Hizan şeyhlerinden Şeyh Şabeddin, Seyyid Ali ve yeğenleri Muhammed Şirin idam edilecekleri zaman fetva bakımından bütün şeyhlerden ve alimlerden imza istediler. Siz hepiniz imzaladınız ama ben imzalamadım. O kadar beni zorladılar, yine de ben imzalamadım.
Melle Fadıl Allah rahmet eylesin bana anlattı. Dedi biz Derhas'ta Epo Şeyh'te okurken Epo Şeyh bana buyurdu ki git babamı Fersaf'ta ziyaret et. Epo Şeyh Şerefeddin Rahimahullah. Fakat Halenze'ye uğra, benim hocam Mella Abdülhakim'e de selamlarımı söyle. Peki efendim dedim. Geldim Halenze'ye, Mella Abdülhakim'in yanına gittim, elini öptüm. Epo Şeyh'in selamlarını söyledim. Bana sordu, dedi şeyhinizin talebeleri var mı? Dedim evet var efendim. Ne kadar var? Dedim 40 tane kadar var. İyi maşallah iyi. Vallahi ben Şeyh Şerefeddin'den daha fazla alimim demiş. Ama eğer Muhammed Kazım talebeye ders verirse o ilimde bizi geçer. Diyor ben Fersaf'a gittim. Ebu Şeyh Şerefeddin efendim konuşurken bunu anlattım. Ebu Şeyh Şerefeddin buyurdu ki vallahi Muhammed Kazım ondan da daha fazla alimdir, benden de daha fazla alimdir. Ve elini böyle yaptı. Vallahi bu mıntıkada Muhammed Kazım kadar alim yoktur. Büyük alim yoktur. Tabi bu fakirin itikadı, ben Ebu Şeyh'e soramadım bunu. Bu fakirin itikadı bütün dünyada onun gibi bir alim yoktur. Ben öyle anladım. Vallahu alem. Ebu Şeyh Rahimahullah Medine-i Münevvere'de Muhammed Ata'nın evini kiralamışlar. Bir gece Vehhabi fikirli birkaç alim oraya geliyor. Ve şefaat üzerine, tevessül üzerine bayağı konuşuyorlar. Muhammed Ata da onlardan. Zaten o davet etmiş. Ebu Şeyh delillerle onların o fikirlerini çürütmüş. Ve öyle bir hale gelmiş ki Muhammed Ata demiş ki ya seyyidi vallahi ene ma'ak. Ey seyyidim, yani ey efendim, vallahi ben de bu hususta seninle beraberim. Elhamdülillah o Vehhabilik fikirden ne yapmış? Efendim vazgeçmiştir. Onun için kelam-i kibar, kibar-i kelam est. Büyüklerin sözleri, sözlerin büyüğüdür. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Hatta bir ara Epo Şeyh Norşin'e gidiyor. Orada vallahi alem, gerçi şeyhimiz daha iyi bilir, yatsı namazı vakti olmuş veya başka bir namaz, eğer aklımda yanlış kalmadıysa, Epo Şeyh oradaki şeyhlere buyurmuş ki buyurun siz imam olun. Demişler ki estağfurullah efendim, Siirt'ten bir hafız dahi buraya gelse biz onu imam yapar, arkasında namaz kılarız. Nasıl sizin önünüze geçip namaz kıldırabiliriz? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Epo Şeyh'in çok güzel halleri vardır. Zaten demin de arz ettiğim gibi onu anlamak, onu anlatmak bizim haddimize değildir. Fakat son zamanda şeyhlerimizin de tavsiye ve destekleriyle Muhiplerin Gözünde Şeyh Muhammed Kazım Hazretleri diye bir kitap yazdık. 44-45 kişinin beyanatları vardır orada Epo Şeyh Hazretlerinin hakkındaki efendim konuşmaları vardır. Onları yazdık, bastırdık, kitap haline getirdik. Hakikaten çok da güzel. Hatta Ammu Mehmet Arif bir gün bana dedi ki ben Epo Şeyh'in torunlarını topladım. Dedim ki gelin bu kitabı okuyun da dedenizi tanıyın. Gelin bu kitabı okuyun ve dedenizi tanıyın. Tabii Epo Şeyh malumunuz kerametlere pek fazla önem vermezlerdi. Ama insan üzerinde çok hassas idiler. Şöyle ki bir serhoş eski divanın önüne geliyor. İşte bağırıyor, çağırıyor, aklı başında değil. Şeyhim kurban olayım, işte bana dua et, şöyle yap, böyle yap. Oradaki ihvan rahatsız oluyor, onu dışarıya çıkarmak istiyorlar. Fakat Epo Şeyh farkına varıyor, içeri alıyor. Çay getirin, çay getiriyorlar. Ara ara kendinden geçiyor, kendine geliyor, bazı sorular soruyor. Yine oradaki ihvan rahatsızdır. Epo Şeyh buyurur ki siz bundan rahatsız mısınız? Efendim sizi rahatsız eder diye endişe ediyoruz. Buyurur ki hiç onu hor görmeyin. Allahu Teala öyle kadirdir ki, öyle kudret sahibidir ki kıyamet günü sizin ve şeyhinizin şefaatini bunun eline verebilir. Onun için ona dua edin. Onun bu bataklıktan kurtulması için ona dua edin. Epo Şeyh İstanbul'da acizane bizim misafirimizdi. Akşam cemaat çok kalabalık. 3 odamız, büyük odalar doldu.
Ebu Şeyh bir ara buyurdu ki, gelin hep beraber bir tevbe istiğfar edelim. Biliyorum burada bazı diğer şeyhlere de mensup olan kişiler vardır. Onlar yine şeyhlerinin müridi kalsınlar. Sadece beraber bir tövbe istiğfar edelim. İki kişi, inanın ben bu gözlerle gördüm. Ebu Şeyh'in nazarı tarafında değillerdi. Yan tarafındaydılar. Başka yerin müridiydiler. Birbirine dediler ki biz tövbe etmeyeceğiz. Gizli bir şekilde birbirlerine fısıldayarak biz tövbe etmeyeceğiz. Sonra tövbe yapıldı, bitti. Ebu Şeyh hemen o ikisine baktı. Birisine buyurdu ki, Nebi kimdir, Resul kimdir? Direkt böyle soru sordu. Efendim dedi, biz cahiliz, biz bilmeyiz, burada hocalar vardır, onlara sorun. Buyurdu ki Ebu Şeyh, din yalnız hocaların dini değildir, her Müslümanın dinidir. Ondan sonra izah etti. Öbürüne de buyurdu ki, melekler nedir? Melekler nedir? Neden yaratılmıştır? Nasıldırlar? Baktım kekelemeye başladı. Şeyh Hazretleri buyurdular ki, ondan sonra melekleri anlattılar. Ama Şeyh'ten bunu duydum. Gerçi ben bunu yazmamışım kitaba, sonra duydum. Ebu Şeyh Derhas'ta bir köyde cami yaptıracak. Nehirin kenarından öküz arabalarıyla taşları çekiyorlar. Bir gün birisi öküzlerini veriyor. Ertesi gün Ebu Şeyh haber gönderiyor. Diyor efendim benim öküzüm hastadır. Fakat hasta değil. Neyse başka hayvanlar bulunuyor. Yine cami yapılmaya devam ediyor. İkindiye doğru o köyden çağırıyorlar. Diyorlar et lazım mıdır? Ne oldu? Falancanın öküzü öldü, onu kestiler. İşte onun eti satacağız, et lazım mıdır? Ebu Şeyh buyuruyor ki evet evet lazımdır. Söyleyin bize bir bot getirsinler. Bir bot getiriyorlar. Adam bırakıp gitmek istiyor. Ebu Şeyh buyuruyor hayır, bu etten pişirilsin, sen de doya doya ye, ondan sonra git. Evet. Onun için Cenab-ı Hak Ebu Şeyh'in kalp gözünü açmıştır. Rabbim bizi onun şefaatine nail eylesin. Onlarla beraber eylesin inşallah. Onlarla beraber haşir eylesin.
Demin de arz ettiğim gibi onu anlatacak ne kabiliyetimiz var, ne aklımız var, ne fikrimiz var. Şöyle bir kitaplarda bir şey geçiyor. Diyor bir gün küçük balık büyük balığa demiş ki sen benden fazla yaşlısın, bana suyu anlat. Bana suyu anlat. Demiş ki ben sana nasıl suyu anlatabilirim? Çünkü ben sudan başka bir yeri görmedim. Sana suyu anlatabilmem için sudan başka bir yerde de yaşamam lazım, görmem lazım. Ondan sonra sana suyu anlatabilirim. Onun için Ebu Şeyh rahmetullahi teala aleyh bir ilim deryasıydı. Bir ilim deryasıydı. Bizler ondan bir katranın katranın katresi dahi değiliz. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Allahümme erham şeyhina seyyidel murşedin ve nevvir mesvahu ila yevmiddin ve ec'al mekamehu fi alel aliyyin واحشره وإيانا تحت لواء سيد المرسلين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. لروحه الفاتحة معها الصلوات.
Amin. Cezakumullahu hayran kesir. Allah razı olsun.